Neden dağcılık? Bu soruya hemen cevap vermeden bugünlerde herkesin bilgisayarına sıkça gelen bir mesaj var. Ondan bahsedeceğim. Bilgisayarımızdaki bu elektronik posta şöyle başlıyor. Eskiden her şey ne güzeldi. Sonra devam ediyor. Çember çevrilir, su musluktan içilir, ağaçlara tırmanılırdı. Bebekler bezden, silahlar tahtadan. Kızlara ninelerin, erkeklere dedelerin isimleri konulur. Saatli marif okunurdu. Hayat arkası yarın gibiydi. Şimdi ise, şimdi herkes yoğun ve tek aranan o şey hepinizin tahmin ettiği gibi dostluk, dostluk. İşte bize neden dağcılık denildiğinde cevabımız çok. Ama en çok dostluğu içerdiği için dağcılık diyoruz. Ülkemizin en güzel yerleri yeni dostlukların kuruldu. Her yaştan herkesin yapabildiği. Dünyada Dağcılık Kulübü'nü Kırıkkale açmaya karar verdik. Kırıkkale'mize ve ülkemize hayırlı olsun. Saygılar.
Sayın Valim Metin Bey.
Buyurun efendim.
Açtık artık.
Peki.
Hani nerede Vali Bey?
Vali Bey bak burada var. Ee, siz şuradasınız. Başkanım karşımda.
Siz de dağcısınız. Ben onda çok yürüyemedim çünkü ameliyat oldum. Reklam almayalım. Onu komple basın. Çünkü o şık bir şey değil resmi. Kitaba yani.
Siz Everest tepesine çıkmışsınız dağcılar. Dağcıymışsınız.
Evet, biz çıktık Everest'e. <laughs> İkimiz.